Her tür yavruda olur. Ve Marmara insan yavrularının 9 ay anne karnında yaşadığı yerdir. Marmara'da 9 ayını tamamlayan bebek tabii ki Çanakkale yoluyla yani rahim ağzından Ege'ye yani vajineye, oradan da dış dünyaya gelir. Hepinizden özür dileyerek söylüyorum. Annelerimizin bacakları arasından çıktığımız an Rodos heykelinin bacakları arasından da çıkmış oluyoruz. Ege Denizi'nin Akdeniz'e bağlandığı yerde, Ege Denizi'nden Akdeniz'e çıkıldığı yerde Fethiye ve Rodos arasında Ölü Deniz var. İşte bizler eğer o Ölü Denizi aşıp dışarı çıkarsak hayata gözlerimizi açmış oluruz. Ve Rodos'ta bundan 2300 yıl önce yani 2300 sene önce heykel vardı. Gemiler o heykelin bacakları arasından çıkarlardı. Arkadaşlar, insanın doğumu bir gemi olarak da kabul edilebilir. Nuh'un doğumu Nuh'un gemisiyle sembolize edildi. Herkesin bir gemisi olduğunu tahayyül edebilirsiniz. İşte antik Ege kültürlerinde Ege Denizi'nden Akdeniz'e geçiş Rodos'un bacakları arasından oluyordu. Ve Rodos heykeli bir kadındı. Peki bu Rodos heykeli kim? Bu Rodos heykeli her birimizin annesi. İşte annelerimizin bacakları arasından çıktığımız son yer Fethiye. Oradan doğduktan sonra bakın hayatı feth ederiz. Oranın adının Ölüdeniz olması, oranın adının Fethiye olması, oradaki Rodos heykelinin bacakları arasından geçmek hiçbirisi tesadüf değil.